İdlib Ateşkesi dünya basınında, işte A B D, İngiltere, Almanya ve Fransa'da manşetler. Başkan Recep Tayyip Erdoğan ile Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin arasında gerçekleştirilen İdlib zirvesinden ateşkes kararı çıktı. altı saatlik toplantıda Suriye'nin tamamı konuşuldu. Rusya ve Türkiye İdlib'de ortak devriye atma kararı alırken, istikrarın garantörleri de iki ülke oldu. Dünya basını Başkan Erdoğan ile Putin'in tarihi açıklamalarını, son dakika kodu ile takipçilerine duyururken, altı Mart iki bin yirmi sabahının gazete manşetleri de tarihi zirve oldu. A B D, İngiltere ve Almanya'daki dev medya kuruluşlarının gazeteleri ve yayın organları İdlib'den çıkan uzlaşmaya dikkat çekti, anlaşmanın detaylarını yayınladı, ateşkesin kalıcılığı üzerinde değerlendirmelerde bulunuldu. İşte dünya basınında İdlib ateşkesi, İngiltere'deki manşetler. İngiliz yayın kuruluşu B B C haberinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Vladimir Putin'in altı saatlik görüşmeden sonra anlaşmaya vardığını duyurdu, ateşkese dair detaylar paylaşıldı. Bir başka İngiliz yayın kuruluşu Guardian, anlaşmayı, Erdoğan ve Putin, son görüşmede Suriye'de ateşkesi güvence altına aldı, başlığıyla gördü. Gazete, ateşkesi, Suriye'nin kuzeybatısındaki felaketten kaçınmak için son şans olarak değerlendirdi. Alman basınındaki manşetler, ateşkesi manşetine taşıyan Alman yayın kuruluşu Deutsche Welle haberi, Erdoğan ve Putin İdlib'de ateşkeste uzlaştı, başlığıyla verdi. A B D'de tek gündem İdlib oldu. Washington Post gazetesi, Türkiye ile Rusya'nın İdlib'de ateşkes konusunda anlaşmaya vardığını okurlarına duyurdu. New York Times gazetesi, ateşkesi okurlarına duyurdu. Rusya'nın asıl hedefinin NATO'yu bölme projesini korumak olduğu ileri sürüldü. Ateşkesin yankı bulduğu bir diğer yayın kuruluşu El Cezire'ydi. El Cezire, farklı tarafları destekleyen liderlerin askeri ateşkese aracılık ettiğine yer verdi. Rus basını da ateşkese geniş yer verdi. Rusya Today, gerginliğin tırmandığı bölgede ateşkesi öne çıkardı. Sputnik ise Türk ve Rus askerlerinin birlikte yapacağı ortak devriyelere öncelik verdi. Ateşkesin detaylarına geniş yer ayırdı. Fransız basınında ise şunlar yazıldı. Associated Press, Reuters, iki liderin bir araya gelişleriyle başlayan süreci yakından takip etti. Anlaşmaya dair tüm ayrıntıları anında servis etti.